Selamlar arkadaşlar. ARBİTRADES platformundan devam edeceğiz. Bizlerin de ek gelir elde ettiği ve arbitraj işlemlerimizi yaptığımızı ve karlarımızı nasıl çektiğimizi tekrardan sizlere göstermeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere arbitraj ile birlikte Bitcoin'i maksimum fiyattan satarak ve minimum fiyattan alarak aradaki kar miktarlarını gördüğünüz gibi elde edebildiğimiz bir sistem. Burada da sadece başlangıç seçeneğine tıklayarak elinizde platforma yatırdığınız Bitcoin miktarını arbitraja sokarak 4 saatlik işlemler ile günlük 6 kere tekrarlayarak kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bizler de gördüğünüz üzere çok kez tekrarlamış durumdayız. 50 dolara yakın bir Bitcoin yol bırakmıştım ve gördüğünüz üzere aldığım arbitraj miktarlarını buralarda görebiliyorsunuz. Sizler de açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle platforma kayıt olarak arbitraj işlemleriyle para kazanma fırsatı yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu arbitraj işlemlerini yaptım ve tamamladım. Gördüğünüz üzere bu kadar da bir miktarım var. Para çekme kanıtı olarak bunları da sizlere göstermek istiyorum. Para çekme kısmına geldikten sonra cüzdanı ekledik ve cüzdan eklediğimiz kısma da tıklıyoruz arkadaşlar. Burada sol kısma tıklayarak bütün miktarı girebiliyoruz. Ardından göndermek kısmına tıkladığımızda da kendi cüzdanımıza gönderme işlemi tamamlanacak arkadaşlar ki daha önce de para çekme işlemlerini burada görebiliyorsunuz. Uzun zamandır bu platformu kullanıyoruz ve ek gelir elde ediyoruz arkadaşlar. Buradaki miktarın sıfırlandığını görebiliyorsunuz. Platformun detaylarına geldiğinizde depozito kısmından arkadaşlar Bitcoin ücreti yatırabiliyorsunuz ve Dogecoin sıfır ücretli mevduat bizlere sunuyor. Bunun yanında şöyle cüzdan kısmına gelip alt kısmına geldiğimizde arkadaşlar Dogecoin ile direkt para yatırabiliyorsunuz. Litecoin gibi ve arbitraj token alma fırsatı sizlere sunuyor arkadaşlar. Platformun bu tarz farklı seçenekleri de bulunuyor. Arbitraj seçeneğiyle birlikte de arkadaşlar kar elde edebiliyorsunuz ki burada da gördüğünüz üzere aktif işlemler olarak çekme miktarları ülkelere bazı gösteriliyor. Burada da bizim çekim miktarımız gözüküyor arkadaşlar. Bu şekilde çekim işlemleri yapabiliyorsunuz. Bunun yanında arkadaşlar tabii ki arbitraj işlemlerinde tıkladığımızda gördüğünüz gibi burada alış miktarları, satış miktarları bulunuyor. Ve aradaki en uygun seçeneği bularak burada arbitraj işlemini bize sunması ile birlikte arbitraj ile birlikte kazanç sağlama fırsatları da yaşayabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi destek seçeneği de mevcut. Platformda destekte bir sıkıntı, bir sorun yaşadığınız zaman destekten yardım alabiliyorsunuz arkadaşlar. 0.3 Bitcoin çekme sınırı var. Çekme sınırsız olduğunu görüyorsunuz. Dakikada çekme ücreti belli. Para çekme ücretinde de %1,3'lük bir çekiş ücreti kesiyor arkadaşlar. Referans geliri olarak %5 verirken ekstra olarak da arkadaşlar minimum arbitraj ücretinin 0 yani 15 dolar olduğunu söyleyebiliriz. Minimum 15 dolara da bu arbitraj işlemi yapabiliyorsunuz. Girip 15 dolarla da bu arbitraj işlemini deneyip paranızı çekebilirsiniz. Arbitraj süresi 4 saat sürüyor arkadaşlar. Günlük 6 kere de tekrarlayarak bu şekilde ek gelir elde edebiliyorsunuz. Sizler de açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bu link ile platforma göz atarak kazanç sağlamaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.